Herkese selamlar dostlar. Bugün yeni bir Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Sistemimizin ismi trx.style. Öncelikle sisteme nasıl kayıt olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya direkt yorumlarda sabit olan linkten sisteme kayıt olabilirsiniz. Sisteme kayıt olabilmek için buradaki telefon numarasını doldurmanız gerekiyor. Buradan da direkt TR'yi bulmanız gerekiyor. Türkiye'den olduğunuzu varsayıyorum. TR'yi seçtik. Buraya telefon numarası girdik. Login password'da giriş şifremiz, çekim şifremiz, davet kodu zaten benim linkimle girdiğinizde dolu oluyor burası. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Ek olarak kod kısmına da buradaki kodları girip buradaki Tron işaretine tıkladığınızda sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben şimdi sign in diyerek sisteme giriş yapacağım daha önce kayıt olduğum için. Şu şekilde hemen sisteme girişimi yapıyorum. Hemen şifremi yazdım. Giriş şifremi yazdım. Pardon, yanlış girdim. Şu şekilde gireceğim. Evet. Şu anda login successfully dedi. Hemen sisteme girişimizi yaptık. Şöyle hemen bildirim kısmına gelelim bakalım nasıl bir günlük kazançları varmış, grupları var mı? Evet, bakın. Sistemin Telegram grubu burada mevcut. Buradan görebilirsiniz. TRX Style 4200 kişi şu anda aktif bir şekilde var. Onun dışında sistemlerle alakalı bilgiler vermişler. Burada da bakın günlük kazançları söylemişler. Burada diyor ki 30.000 tron altındaki yatırımlar %2,5. Bu arada sisteme minimum 1 tron yatırılabiliyormuş. Burada bunu görmüş olduk. 30.000 tron üzeri %3, 200.000 tron üzeri %4, 500.000 tron üzeri %5 ve 1 milyon tron üzeri yatırımlarda da %8 kazanıyoruz günlük dostlar. Onun dışında burada %17'ye kadar çıktığını söylüyor referansın. Yani büyük ihtimal %10, %5, %2 olarak. Yani biz A kişisini davet ettik. A kişisi yatırım yaptı. A kişisinden %10 kazandık. A kişisi B kişisini davet etti. B kişisi yatırım yaptı. B kişisinden %5 kazandık. B kişisi C kişisini davet etti. C kişisi yatırım yaptı. C kişisinden de %2 kazandık. Buradaki referans kazancı da bu şekilde. Şimdi ben hemen home kısmına geleceğim. Buradan deposit kısmına tıklayacağım. Burada bana bir cüzdan adresi verdi. Bunu kopyalayacağım. Şimdi hemen kendi borsama gireceğim. Ardından buraya yatırım yapacağız. Evet dostlar, şu anda borsama girişimi yaptım. Tron kısmına geliyorum. TRX çek kısmına bu alıcı adresini yapıştırdım. Burada kopyaladığımızı yapıştırdım. Bakın tekrardan yapıştırıyorum. Çekmek istediğim miktarı 50 yazacağım. 50 Tron yatıracağım. Tron çek dedim. Şimdi bana hemen bir kod gelecek mailime. Önce telefonuma gelecek, ardından mailime gelecek. Evet, şu anda telefonuma gelen kodu giriyorum. Telefonuma gelen kodu girdim. Şimdi hemen mailde gireceğim. Evet dostlar, mailime gelen kodu da şu anda girdim. Çekim talebimiz alındı. Şimdi ben videoyu durduracağım. Paribu'dan TRX Style sitesine yatırımımız geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım. Dostlar yeniden geldim. Şu anda çekim talebimiz gerçekleşti. Tamam'a bastım. Sisteme geri döndüm. Şu anda tek yapmam gereken home kısmına gelmek. Bakalım burada görecek miyiz? Evet. Şu anda toplam bakiyemize 50 tron eklenmiş. Hemen withdrawal'a basalım. Bir çekim yapmayı deneyelim. Bakın 1,25'lik bir günlük çekim belirledi bize. Hemen 1,25 şu şekilde yazacağım.
Hemen adres kısmına da buradaki Tron adresini yapıştıracağım. Security Password'a da çekim şifremi girdikten sonra tek yapmam gereken Confirm butonuna basmak olacak. Şu anda Confirm butonuna bastığım an direkt zaten sistem bana ödemeyi yaptı. Fakat bazı gecikmelerden dolayı biraz geç geliyor. Şimdi dilerseniz hemen bir Tronscan'e girelim. Bir bakalım gelmiş mi gelmemiş mi ödeme. Çok hızlı bir şekilde zaten ödeme yapıyorlar normal şartlarda ama biz yine bir bakalım. Bakın 1,25 Tron burada gözüküyor. Zaten benim direkt Paribu'ya da mesaj olarak geldi. 1,25 Tron hesabınıza giriş oldu diye. Yani sistemden burada çekim talebi verdiğimiz an bize direkt geçiş yapıyor zaten ödemeler. Hiçbir sorun yok. Sistem şu anda ödeme yapıyor aktif bir şekilde. Şimdi hemen home kısmına gelerek bir tekrardan sistemin özetini geçeyim sizlere dilerseniz. Burada toplam bakiyemizin olduğu kısım var. İşte 1048.75 yazıyor. Az önce çekim yaptığımız için 1,25 Tron düştü buradan. Deposit kısmından sisteme yatırım yapabiliyoruz. Burada bize bir yatırım adresi veriliyor. Her kayıta özel bir yatırım adresi bu. Yani size de farklı bir yatırım adresi verilecek. Bunu kopyalayıp kendi borsanızdan yatırım yapabiliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz işte. Buraya yatıracağınız tutarı falan girip Tron çek deyip direkt sisteme yatırımı yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Onun dışında withdrawal kısmından da sistemden çekim yapabiliyoruz. Gördüğünüz zaten Basic ve Promotion olarak ikiye ayrılan bir kısım var dostlar burada. Promotion kısmından referans komisyonlarımızı çekebiliyoruz. Yanlış bir anlaşılma olmasın. Promotion account'ta herhangi bir limite takılmadan ne kadar referans komisyonu geldiyse hepsini çekebiliyoruz bir anda. Tabii ki 24 saatte bir çekim hakkı sunuluyor. Promotion'dan çekim yaparsanız Basic'ten, yani kendi çekiminizi yapamazsınız. Kendi çekiminizi yaparsanız referans komisyonlarınızı çekemezsiniz, bilginize. Buraya yine Promotion'da yine Basic'te de olduğu gibi çekeceğimiz tutarı girip adres kısmına Tron adresimiz, çekim şifremiz, confirm dediğimizde oluyor. Onun dışında burada bakın team kısmımız var. Team kısmından da takımımızı takip edebiliyoruz dostlar. Şöyle tekrar share kısmına gelelim. Share kısmında da kendi referans linkimiz mevcut. Burada referans linkimizi direkt kopyalayıp başka insanlarla paylaşıp iyi bir takım kurup güzel kazançlar elde edebiliriz. Tabii ki biliyorsunuz Tron sitelerinde referanslarla çok güzel kazançlar elde edilebiliyor. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Trading kısmına geldiğimizde de burada her 24 saatte bir kendi referans ve yatırım oranımıza göre bizlere Tron veriyorlar. Bakın receive dedim bunu mesela. Benim şu anda bakiyeme 60 Tron eklendi. Ve bu verdiği 60 Tron sayesinde ben her 24 saatte bir bunu alacağım. Ve bu her 24 saatte bir aldığım Tronlar sayesinde sistem kapanana kadar sistemden günlük çekimlerimi yapabileceğim. Bakın share kısmına bastığımda yine buradan referans linkimi kopyalayabiliyorum. Mine kısmına geldiğimde yine buradan da yatırma ve çekimi yapabiliyorum. Burada yine toplam bakiyem gözüküyor. Onun dışında burada toplam yatırdığımız tutar gözüküyor. Burada bakın team kısmında yine burada görebiliyoruz. Profit list kısmı var. Profit list kısmında da aldığımız çekimler, işte yatırdığımız tutar falan hepsi gözüküyor. Transfer to Basic kısmında da promosyon hesabımıza biraz komisyon gelmiştir. Bunu sisteme geri yatırmak istiyoruzdur. Buraya ne kadar geri yatırmak istiyorsak promosyon hesabımızdan buraya direkt yazıyoruz. Mesela 500 geldi, 500'ü geri yatıracağız. 500'ü yazdık. Çekim şifremizi girdik. Confirm dediğimizde sisteme geri yatırımımız oluyor. Hem buradaki bakiyemize 500 tron ekleniyor hem de 500 tron yatırmışız gibi günlük çekim limitimiz de aynı şekilde artıyor.
Mine kısmında onun dışında bakın başka bir şey yok. Zaten notification kısmı da az önce gösterdim. Buradan son duyuruları takip edebiliyorsunuz dostlar. Sistem çok yeni, çok taze. Sisteme kayıt olmak isterseniz açıklama kısmında bulunan linkten veya direkt yorumlarda sabitli olan linkten kayıt olabilirsiniz. Ayrıca bakın şu anda yatırma işlemimiz de onaylandı. Sistemden hesabımıza para direkt geldi. Sistem bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemler Ponzi sistemleri, bir gün kapanıyorlar. Bunun bilincinde olarak yatırım yapın. Yapacaksanız tamamen kendi inisiyatifinizle yatırım yapıyorsunuz. Ben sadece burada bir tanıtımcıyım. Sistemleri tanıtıyorum sizlere. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Herhangi bir kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ve videoda söylediklerim her şey kendi düşüncemdir. Herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Zaten her videomda da belirtiyorum. Bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Dediğim gibi. Ve kimsenin baskısı altına bu tür sistemlere arabanızı, evinizi basmayın. Üzülen de kaybeden de siz olursunuz. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Herkese mutlu bol kazançlar. Bay bay.